A R N T V'den hepinize merhabalar. Türk Silahlı Kuvvetleri geçen hafta içerisinde Suriye'nin kuzeydoğusuna hava operasyonları düzenlemişti. Bununla ilgili kara operasyonları başlayacak açıklamaları geldi Türkiye'den. Bununla ilgili birçok ülkeden peş peşe açıklamalar var. Hem Türkiye'ye hem Suriye demokratik güçlerine çağrılar var değerli dostlar. Ee, bununla ilgili Birleşmiş Milletler'den, İran'dan, Çin'den ve A B D'den de yeni bir açıklama var. Açıklamaların detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk olarak T S K'nın olası kara harekatı ile ilgili Birleşmiş Milletler temsilcisinin yaptığı açıklamayla başlayalım. Rojava topraklarına yönelik askeri operasyonlara ilişkin endişelerini dile getiren B M Suriye temsilcisi Geir Pedersen, Türkiye ve D S G bir an önce gerilimi düşürme çağrısı yaptı. B M Güvenlik Konseyi oturumunda konuşan Pedersen, son aylarda Rojava'da Türkiye ve desteklediği muhalif gruplar ile D S G arasında yaşanan çatışmaların yavaş yavaş arttığını ve şiddetin Türk topraklarına sıçradığını ifade etti. B M'nin yaptığı azami itidal ve gerilimi azaltma çağrısının Suriye'deki diğer bölgeleri de kapsadığını belirten Pedersen, gerginlik tırmandıran dinamiklerin endişe verici ve tehlikeli olduğu uyarısında bulundu. B M Güvenlik Konseyi'ni bir aktörün düzenleyeceği geniş çaplı askeri operasyonların diğer alanlardaki olası zincirleme etkileri konusunda uyaran B M temsilcisi, bir nevi yol ayrımında olduğumuzu hissediyorum. Görece sakin geçen üç yılın ardında büyük bir askeri operasyonun gerçekleştirilmesi düşüncesi beni rahatsız ediyor. Bunu Suriyeli siviller ve daha geniş anlamda bölgenin güvenliği açısından ne anlama geleceğine dair endişelerim var. Sorunun siyasi yollarla çözümü için şu an hiçbir ciddi çaba olmamasının etkisiyle gerilimin artma ihtimali de beni aynı şekilde endişelendiriyor dedi. Etkisiz hale getirilen ancak henüz yenilmeyen terör örgütlerinin de yeni istikrarsızlıklardan hemen yararlanacağı uyarısında bulunan Pedersen, Suriye'nin daha fazla askeri faaliyet değil, daha fazla siyasi sürece odaklanmaya ihtiyacı olduğunu sözlerine ekledi. B M temsilcisi ayrıca Suriye'deki tüm aktörlere itidallı olma, sükunet sağlanması için çaba gösterme, ülke genelinde ateşkes doğrultusunda adım atma ve terörle mücadele uluslararası insani hukuk çerçevesinde yaklaşım gösterme çağrısında bulundu değerli dostlar. T S K'nın olası bir kara harekatına ilişkin ikinci açıklama da Çinli yetkiliden geldi değerli dostlar. Çin'in Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi yardımcısı Geng Shuang, e, Türkiye ve İsrail'in Suriye'de düzenlediği hava saldırılarına tepki gösterdi. B M Güvenlik Konseyi'nde konuşan Shuang, Ankara'nın olası kara operasyonu planlarına da karşı çıkarak Suriye'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde savunmalıyız ifadelerini kullandı.
Açıklamasında Şang, söz konusu saldırılara son verilmesi ve durumun tırmanmasına yol açacak herhangi bir adımdan kaçınılması çağrısında bulundu. Çinli diplomat, Suriye'deki güvenlik durumu istikrarsız olmaya devam ediyor. Türkiye Suriye'de hava saldırıları düzenledi ve bir kara harekatı düzenleyeceğini açıkladı. İsrail'in de Suriye'deki hava saldırıları devam ediyor diye konuştu. Tüm bu eylemlerin Suriye'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü ihlal ettiğini söyleyen Şang, ihtilafın tırmanması uyarısında bulunarak Çin derin endişe duyduğunu beyan ediyor. Türkiye ve İsrail'e sınır ötesi saldırılarına derhal son verme, durumu tırmandıracak herhangi bir eylemden kaçınma ve ilgili konuları çözmek için diyalog yöntemini kullanmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı Çinli yetkili değerli dostlar. Türkiye'nin olası kara harekatına ilişkin bir açıklama da İran'dan geldi. İran Dışişleri Bakanı tarafından yayınlanan açıklamaya göre Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Açıklamaya göre Türkiye ile Suriye arasında sınır gelişmeleri ve askeri çatışmalardaki son durumun masaya yatırılarak görüş alışverişinde bulunduğu aktarıldı. İran, Türkiye'nin endişelerini ve bu endişelerin giderilmesi ihtiyacını anlıyor denilen açıklamada, fakat bu endişelerin giderilmesi Türkiye ve Suriye arasında sürekli diyalogla olur ifadelerine yer verildi. Kara operasyonu çözüme katkı sunmaz diyen İran, olası bir kara operasyonun Suriye'deki durumu daha da karmaşıklaştıracağı belirtilen açıklamada, karadan askeri operasyonlara başvurmak sadece sorunların çözümüne katkı sunmayacağı gibi hasara yol açacak ve durumu daha da karmaşıklaştıracaktır denildi. Açıklamada ayrıca İran'ın Türkiye ile Suriye arasındaki sorunların çözümü için her türlü yardımı yapmaya hazır olduğunu e, bilgisine yer verildi açıklamada değerli dostlar. Türkiye'nin kara harekatına ilişkin A B D'den de yeni bir açıklama var. A B D'nin açıklamalarına hep beraber bakalım dostlar. Suriye'ye yönelik yapılması planlanan kara harekatına onay vermeyen A B D'den yeni bir operasyon resti geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby basın briefinginde e, Suriye'de IŞİD'le mücadelesine zarar verilecek eylem görmek istemediklerini belirtti. John Kirby günlük basın briefinginde Amerikan dış politikasına ilişkin açıklamalarda bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'ye başlattığı hava harekatına ilişkin soruları yanıtlayan Kirby, Türkiye ya da başka bir ülke tarafından Amerikalıların hayatını riske atacak bir eylemi, eylemi görmek istemiyoruz dedi. Türkiye'nin terör tehdidine karşı kendini savunma hakkı olduğu ancak IŞİD ile mücadeleye zarar vermemesi gerektiğini yönündeki açıklamasını bir kez daha yineleyen Kirby, Erdoğan Suriye operasyonuna yeşil ışık mı yakıyorsunuz?
Sorusunu ise şöyle yanıtladı. Türkiye terör saldırılarına maruz kaldı. Ancak özellikle Suriye içinde daha çok ölüme, daha çok masum ölmesine yol açacak ya da bizim IŞİD ile mücadele çabalarımıza zarar verecek bir eylem görmek istemiyoruz. Bizim Suriye'de IŞİD ile mücadele eden askerlerimiz var. Suriye'de Türkiye ya da başka bir ülke tarafından Amerikalıların hayatını riske atacak bir eylemi görmek istemiyoruz. Amerikan askerleri burada sahada e, S D G'ye destek veriyor. Türkiye'nin İstiklal Caddesi'nde yaşanan patlamaya ilişkin soruşturmasına herhangi bir destek vermediklerini de dile getiren Kibri, şu anda bu saldırıların sorumlusunun tam olarak kim olduğunu söyleyecek pozisyonda değiliz. Bu şiddeti o zaman da kınadık, şimdi de kınıyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Suriye'ye yönelik olası kara harekatına ilişkin açıklama yaparak yarın, haftaya veya her an olabilir, farklı şekilde operasyonlar yapılabilir. Bu operasyonlar her an yapılabilir demişti değerli dostlar. Evet, Birleşmiş Milletler, Çin, İran ve son olarak da aktardığım A B D'nin yeni açıklamasıydı değerli dostlar. Bu açıklamaların tamamında Türkiye'nin olası bir kara harekatına karşı açıklamalar olarak öne çıktı değerli dostlar. Bu açıklamalara rağmen Türkiye bir kara operasyonuna girişir mi? Önümüzdeki günler ve süreç bunu bize gösterecektir değerli dostlar. Videomuzu kapatmadan önce bir çağrı daha yapayım değerli dostlar. Bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlerseniz bütün yayınlarımızdan haberdar olursunuz diyorum. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.